Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Bugün bu kötü piyasada e, yatırımsız, yatırımsız diyorum çünkü sentlerle maliyetimiz olacak, dolarla bile değil. E, katılabileceğimiz airdroplar var. Huobi'de e, günde sadece birkaç dakikamızı ayırarak e, aylık e, yüz dolar, iki yüz dolar nasıl kazanabileceğimizi göstereceğim. Bunun için bir huobi global hesabımız olması gerekiyor. Eğer hesabınız hali hazırda yoksa açıklamalar kısmından ömür boyu komisyon indirimli olacak şekilde e, kayıt olabilirsiniz. Kayıt olup K Y C'mizi yaptıktan sonra bu sadece mobilde oluyor. E, bilgisayardan girerseniz bunu yapamayacaksınız. Huobi Global uygulamasını indirdikten sonra App Store veya Android Market'ten e, mobille kayıt oluyoruz. Yani daha doğrusu hesabımızı açıyoruz ve karşımıza bu ana ekran çıkacak. Şimdi burada yapmamız gereken, gördüğünüz gibi Candy Drop var. Candy Drop'a tıklıyoruz. E, bu sayfa açılıyor. Şimdi buradaki tek şartımız şu. üç günlük spot işlem hacmimizin yüz doları tutması. Mesela bakın benim yüz yirmi bir dolarmış üç günlük spot hacmim. yüz dolara geçtiği zaman bu etkinliğe katılabiliyoruz. Ee, önce etkinliği göstereyim, sonra kolayca nasıl hacim yapabileceğinizi göstereceğim. Burada devam edenler kısmında mesela Hot Cross'a katılmışım, A T S'ye katılmışım, P S T K'ye katılmışım. Face bugün yeni çıktı. Bu katılmadıklarınız turuncu renk gözüküyor bakın. Buna da basıyorum ve katıldım. Geçmiş etkinliklerde gördüğünüz gibi Z B C, Xkur, N P T bunlara katılmışım. Bir dahaki sefere yazıyor. Yani bunlardan bir şey çıkmadı. E, çıkma oranları yüksek arkadaşlar. Çıktığı zaman kimi zaman on dolar, yirmi dolar e, para bırakıyor. Kimisi otuz dolar para bırakıyor. Yani çıkma ihtimali yüksek ve çıktığında on dolar ve üzeri çıkıyor her birinden. E, her gün veya iki günde bir birkaç tane proje ekleniyor. Yani bol bol e, airdrop şansı geliyor. Dolayısıyla her gün bir kere bakmak yeterli olur. Bunlara tıklayarak yapmanız gereken tek şey bu. Bekliyorsunuz. Geldiğinde de otomatik olarak hesabınıza coin geliyor. Misal diyelim ki bana eğer Hot Cross çıkarsa ekranda üstte gördüğünüz cüzdanıma otomatik olarak bedavaya Hot Cross'lar gelecek ve bunları on dolar yirmi dolar piyasasına göre hemen satıp nakite çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok faydalı bir etkinlik. Özellikle piyasanın kötü olduğu, para kazanmanın zor olduğu dönemlerde. Peki bu hacmi nasıl yapacağız? Şimdi bize yüz dolarlık hacim gerekiyordu az önce bahsettiğimiz gibi. yüz dolarlık hacim yapmak ne demek? Buraya mesela elli dolar atın, U S D T örnek veriyorum. O elli dolarla gidin, yine örnek veriyorum, elli dolarlık B N B alın, sonra onu geri satın. elli artı elli, yüz dolarlık işlem hacmi yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Buraya elli dolarlık herhangi bir stabil coin veya başka bir coin fark etmez. Huobi'de olan herhangi bir şeyi atın.
E, toplamda da yüz dolarlık al sat işlemi yapın. elli al elli sat gibi. Sonra bu site, bu sayfaya gelip kontrol edin. Bu e, on beş yirmi saniyede bir güncelleniyor. Şurada yüz yirmi bir yazan yerde minimum yüz yazmalı. yüz yazdığı anda artık katılmaya hak kazanıyorsunuz ve sadece yapmanız gereken tek şey burada gelip yeni çıkan projelere tıklayıp katılmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, bunun gibi kolay para kazanabileceğimiz uygulamaların devamını isterseniz lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı, Telegram'a e, gelip soru sorabilirsiniz. Twitter'dan aynı şekilde takip edin, sorularınızı sorun. E, elimden geldiğince yanıtlayacağım. Herkese iyi günler, bol kazançlar.